Namlu. Ya boşuna atmadım sana o videoyu. <laughs> Kanka karşıda global var. Bak şimdi T G S'yi oynuyor. Kanka bu, bu globalden bir global bulur M S'yi. Öldür artık kanka.
Sıkmıyorum ki, buradayım oğlum.
Aa. <laughs>
Let's have at it, mates.
Neyse ilk el ısınmayla izledim.
İlk elden de global gelmez yani be kanka.
Da biz ne gördük? Ne kadar çok global gördük çırt olan. Çırt.
Move it, move it.
Cırt olan yani. Oğlum benim crosshair bozulmuş ya. Arka. Dön dön arka.
Kapıdan giriyor.
Champion.
Benim crosshair bozulmuş. Kalın değil ya, ince. İnce halli benim crosshair.
Tekrar mı aşağı?
Aynen.
Ee, arka kapıya arka kapıya yanıcı açacağım bu arada, bir dakika.
Normalde daha kalın lan. O ne?
Remember, this is bandit country.
Ha benim ayarlar.
Shoot everything that moves. Throwing fire.
Surprise. O ne? Adam kör oldu kanka. Ne oldu biliyor musun? Bak böyle elimde aynı senin gibi girdim. Adam önümdeymiş. Ben buraya bakıyorum. Beni bir tane bile, bana bir tane bile vuramadı kanka.
Oğlum elinde blok var, ne bekliyorsun adamdan? <laughs>
Kanka bir tane bile vuramadı ama. Sıkıntı o.
Kanka blok vursa bile ne olacak ki oğlum?
Kafama kafama iki tane oturttu.
Watch out.
Ha sen herhalde benim Glock'larımı görmüyorsun.
These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
T G S. Kanka bunu diyen sensin de T G S Glock yiyip ölen de sensin kanka.
Throwing fire.
Vay anasını avradım. <laughs> Bu kadar hızlı öleceğini düşünmedim.
What the fuck?
Ee,
Lan bu bot mu yoksa?
Selamun aleyküm.
Buradaymış.
neyse arka.
Easy peasy lemon squeezy.
Easy peasy lemon squeezy. Lemon squeezy. Lemon.
Yanıcı alabildim kanka, smoke sende.
Let's go.
<laughs>
Incendiary. Incendiary out.
Hiç el bombası falan kullanmayan biz.
Aşağısı açıldı.
Of.
Helal.
Kanka smoke içi yazıyor la buraya. <laughs> Çok saçma lan.
Grenade out.
Nasıl ha? Aşağı inmiş olabilir, bilmiyorum.
Gelen gay.
Nerede olduğunu.
Ya iki tarafa da baksan bir yandan. Ben bu tarafa bakıyorum. Kapı açılırsa zaten duyarız.
Anasının nikahına mı dönmüş? <laughs>
You're right on.
<laughs> Aynen öyle. <laughs> Belliydi oğlum, belliydi. Başka yapacağı bir şey yok zaten.
Ya ben A W P bakıyorum kanka orada. Ben nasıl kaçırdım anlamadım bu arada. Kanka hitbox'ları çok fazla düzeltmişler.
Daha hitbox'ları baya baya düzeltmişler, biliyor musun?
Let's show them who we are.
O kaçırmamın imkanı yok yani eski oyun olsaydı.
Öyle öyle öyle. Ben de aynı şekilde.
Laying down smoke.
A W P'de bayağıdır oynamadığım için alışık değilim. Düzeltmem lazım.
Kapı açılmış.
Hop. Biliyorum oğlum, gör görüyorum. Adam benimle oyun oynuyor. Zıplaya zıplaya falan çıkıyor anasını zaten. Baksana oğlum, oyun oynuyor benimle ya. Karşımdan bıçakla yürüyerek geçiyor. Bak bak ne yapıyor. Bak bak zıplayarak geçiyor. <laughs> Kanka oğlum benim polda <laughs> ne yapıyor la bu? Aa kör oldum. Kör oldum. Bu. Aa kör oldum. İşte. Vurdun mu?
<laughs>
Kanka görmen lazım. <laughs> Var ya.
Tamam kanka, diğeri oradan göstermez artık.
Bayağı iyi dalga geçti. Bayağı iyi dalga geçti biliyor musun?
Lan lan lan.
<laughs> Aha. Helal. O kadar iyi dalga geçti ki kanka. Harbi çok güzel dalga geçti.
Ya oğlum. Globale bak ya.
Kanka adam <laughs> adam zıplıyor kanka, arka arkaya gidiyor, bana baka baka geçiyor
<laughs>
Come on, come on, chop chop.
filan. O derece yani. O derece dalga geçmeye başladı.
Throwing fire. Incendiary out.
İndim yerime. Bir var yukarı. Ya bak yine aynısını yapıyor ya.
Throwing a grenade.
A W P mi çekmiş lan o? Salak flash atamadı, A W P çekmiş. Ben bakıyorum oraya.
Merhabalar.
Sen yerine bak, yukarıda adam var. Önüne adam atladı değil mi kanka?
Merak etme oğlum, ben de oraya bak.
Önüne adam atladı.
Grenade out.
Bekliyordum oradan gelmesini, oradan geldi tam da.
Bu ne?
<laughs>
<laughs> Ben, ben bunu beklemiyordum. <laughs> Sekize sıfır gidiyorum lan.
İyiyiz ha. Ben de bir kere ölmüşüm sadece. Bence çok iyi bir skor.
Değil mi?
<laughs> Bence, bence çok iyi.
Go, go, go.
Abi, tümel A W P oynamama rağmen.
Throwing fire. Throwing fire.
O adamlar mal adamlar. Adamlar gerçek. Şurada çifte molotof mu var? Bana mı öyle geliyor?
Evet.
Grenade. Grenade out.
Kapıyı hava uçurdum. Hava. Hava uçurdum.
Throwing flashbang.
Bir flash attım ya.
Üstte.
Yukarıda gördüm. Aa, headshot attı ya.
Kanka ne kör oldum ya. Bir tane bile vuramamışım.
Kanka A P G G. A W P, A W P G G. yirmi beşe altmış altı vurmuşum biliyor musun?
Oo.
Bu çok güzel oturmuşlar o bombaya.
Ne kör olmuşum. Neyse. M dört.
Neyse.
Bak işte meşhur.
<laughs>
<laughs>
Yanıcı alayım dur. A P çekti kanka. Ne yapayım yani?
Kanka A W P çektim. Bendeki adam sıkıntı yok. Seni bilmem ama. Tamam, bom bombaya oturttum şunu ben. Neyse. Aa arkada. Kör ettim seni. elli üç vurmuşum lan. Bomba elli üç vurmuş. Oha iyi vurmuş ha. Bomba bayağı iyi vurmuş.
Ben önceki el tek bombaya yirmi iki altmış altı vurdum. Adamlar harika oturmuş bombaya. Ras.
Bomba vuruyor oğlum bazen. Tam oturdu mu vuruyor.
Rastgele.
Cheat.
Ra cheat. <laughs>
Cheat. Evet. Aa, evet.
This is easy. We kill them and then we go home. I'm prepared.
Oğlum C dört bende.
Üstümde. Oh.
Kanka niye çalıyor?
Ha es attım ya, pardon sorry.
Kanka Deagle'ı varmış bu arada. Vursa vururmuş ya.
Bura geçiriyor değil mi? Vallahi.
Vursa vururmuş ya Deagle'ı var. Oha lan çok güzel görünüyor.
O.
Vallahi çok güzel görünüyor. Al şunu.
Atsana. on iki canım var oğlum zaten. on iki canım var benim.
Hadi lan Deagle'ı.
Yok ki.
B mi?
B B.
Bir aşağı.
I fear no man.
Ezvin.
We have our revenge.
on ikiye iki, altıya iki. Çok temiz oynadık. Çok temiz.